Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'taki yeni videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Minecraft'taki de saha yapacağız. Game mode'da yapacağız, bunu da size söyleyeyim. Ben dün sahanın birazını yaptım arkadaşlar. Yani çok az bir şeyini yaptım. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar sahanın ilk kalesi bura. Burada ben burayı yanlış mı yaptım ya? Evet, yanlış yapmışım. Fail oldu. Dur abi. Neyse şuraya bir kıralım. Yani burada ayarlardan otomatik zıplamayı kapatalım arkadaşlar. Bugün dediğim gibi küçük bir minik bir saha yapacağız. Bayağı küçük bir saha yapacağım. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz böyle ben çok abartı şeyler yapmayı çok seven bir insan değilim. Neyse abi dur. Şimdi şuradan şöyle kır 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 bitmiyor. Tamam abi, şunları da kırarsak güzel. Abi kıracağımıza koyuyorum. Nasıl bir mantıksa artık. Neyse. Bu bölümümüzde saha işini bitireceğiz. Game mode'dan aldığım bütün eşyaları bırakacağım. Yani şimdilik saha yapma malzemeleri onlar bizim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir şekilde hemen sahamızı yapalım. Şunu da yanlış yapmışız ya. İlk kale bura olacak. Şöyle. Küçük bir saha yapacağım dediğim gibi. Çünkü böyle kurt sahaları olur ya işte öğrettiğim için. Öyle sahalar yapacağım. Yani gerçekte gibi koskoca yaparsam her yere kaplar. Neyse şuradan korner kullanma yer de yaparız buraya. Güzel olur da buralar düzelmesi lazım. Neyse. Ha, şu madeni mesela kapat. Acil. Ya buradaki madenler bize sıkıntı çıkaracak ya Allah'ım. Şöyle bir şunu bir yap. Tamam güzel ya, çok bir şey kalmadı bunun dışında. Hatta bunu kapatalım böyle sahanın sahaya kötü gösterir. Şöyle şunları bir kapatalım. Madenimiz bayağı batırıcı iş. <clears throat> Yani kötü. Şuraları bu bölümde sahayı bitirmeyi planlıyorum. İşte taraftar yerleri yapar mıyım bilmiyorum. Bir dahaki bölümümüzde de sandıkları düzenleyeceğiz. Bu bölümümüzde sadece saha işini yapacağız. Çünkü saha işi bayağı uzun olduğu için. Taraftar işleri bayağı sıkıntı olacak. Böyle. Tamam düzledik, bayağı düzledik yani buraları. Tamam abi, ilk kale burası. İlk gol yeri burası kaleci. Abi ağzına tükürürüm ama şuna ben tamam. Şuradan korner kullanır bu adam.
Tam köşeden kullanması lazım değil mi? Şöyle kullanır abi. Güzel. Nasıl yaptık orayı ya? Yandan iki. Nasıl yaptık? Abi bu değil şurada. Tamam. Şöyle değil ya, şöyle. Ha, böyle yapsak daha güzel oluyor lan. Ha, böyle daha güzel oluyor. Daha şekil duruyor. Şöyle iki yap. Temelini atsak yeter de zaten taraftar yerleri çok zor olmuyor. Şöyle. Şöyle bayağı bir uzun sürecek dibime geldi abi zaten. Çok uzun sürecek ya. Çok uzun sürecek. Şöyle iki yap. İki. Şöyle iki. Şöyle. Burada bu Gmod'dan aldığım eşyaları bırakacağım yani. Gmod'dan sandığa falan koymayacağım. Kesinlikle. Şöyle. Tamam, güzel. Öbür kaleyi de şuraya yaparız abi. Deniz manzaralı. Güzel olur. Biraz da taraftar yere yaparız şuralara. O da güzel olur. Süper, tamam. Aklımda güzel fikirler var arkadaşlar. 1, 2. 1, 2. Burada bir time set çekeceğim. Bu bölüm biraz size sıkıcı gelebilir. Şöyle. Ardından 1, 2, 1, 2, 1, 2. Tamam abi, saha bu kadar olur yani. Sahanın bir temelini en azından. Abi şunu yapmıyorum. Sahanın temelini attık arkadaşlar şöyle. Bayağı güzel oldu sahamız ya. Ne kadar güzel bir saha. Şöyle. Şöyle. Güzel. Güzel. Şöyle. Şöyle hızlı hızlı yapayım ki kalelerde veya taraftar yerlerinde yapmaya zaman kalsın. Abi niye yavaş koyuyor bu blok? Bütün blokları koymuş. Güzel. Sıkıntı yok. Hızlı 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 hızlı. Tamam.
Abi böyle bayağı hızlı yapıyoruz ha. 10 dakika oldu bile video yani. Hızlı zaman geçiyor. Şöyle. Bayağı hatasız ve güzel şekilde ilerliyoruz. Güzel. 3 blok daha gideceğiz. Sonra da taraftar yerlerini yapacağız. Öbür kaleyi yapacağız. Bitecek. Şöyle. Abi şurayı da aslında yapsak ya aynı anda yapamaz mıyız? Sahanın içine koyun girdi. O zaman. Bak şunları da bir dahaki bölüm topları güzel olur. Sandıkları düzenledikten sonra onları toplarız. Bayağı güzel oldu bir saha. Çok büyük bir saha yapmayacağım arkadaşlar. Öyle çok büyük olunca. Yani mesela prolar var. Bayağı güzel şeyler yapıyor. İşte bildiğin stadyum yapıyor. Ben öyle şeylere hiç girmeyeceğim. Çünkü yapamayacağım için yani. Boşuna uğraşmaya gerek yok. Neyse şimdi o kale nereden değil. Şuradan itibaren bir gidelim. Şu blok abi. Şu blok itibaren gidiyorum şu anda. Şu blok evet. Böyle. Yani şuraya yapacağız. Tamam. Yukarı doğru 4 blok. 1, 3, 4 yana abi direkt. Bu şu blok şimdi gideceğiz. Şöyle abi şu bloktan aynen. Şu blok itibaren gidiyorum şu anda. Aha da şurası. Şura. Tamam. Aynı tamam, sıkıntı yok. Bir dakika abi. Ha, orayı biz yanlış yapmışız. Bir blokta öyle yapacakmışız. Şöyle yapacağız o zaman. Şuradan şöyle güzel. Tamam. Güzel taraftar yerlerinde yapalım arkadaşlar. Bitti zaten. Ha, orta sahayı falan da yapacağım. Onu da unuttum dur. Şöyle güzel. Şimdi orta saha nasıl olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle mesela şuraya beyaz yün. Şöyle. Şöyle bir şey mi yapsak? Yuvarlak bir şey yapmayı düşünüyorum. O yüzden şöyle yapacağım.
Ha, buldum abi. Şöyle yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Şuradan itibaren Allah abi şuraları kır ya. O zaman gidiyordu. Güzel oldu abi. Şu ceza sahasını da yapalım. Şuradan itibaren şöyle. Direkten yaptık değil mi? Aynen. Şuradan itibaren ceza sahasında Allah onu kırmayacaktım. Ceza sahasında yapalım arkadaşlar. Şöyle güzel. Orta sahayı da yaptık. Çok küçük bir saha mı oldu? Aslında güzel oldu yani. Küçük ama güzel bir saha. Gerçekten. Yani küçük oldu ama bence gayet de güzel oldu. Şöyle. Şuradan zaten burayı biliyoruz. İki gidiyoruz da şuradanmış, tamam. Şöyle uzaktan ağzına tükür. Şuralarda bir korner yeri yapalım. Son olarak time setimizi çekelim. Ardından taraftar yerlerini yapalım. Bitirelim. Orayı nasıl yapmıştık? Son günle mi abi? Tamam. Şöyle. Tamam. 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 Güzel. Saha bitti. Gayet de aslında güzel bir saha oldu bence. Kötü bir saha olmadı. Ki buna bir son olarak taraftar yeri de yapalım. Bitirelim. Şöyle. Şuraları yedek olsun buralar. Şurada şöyle yedek yeri kulübesi olsun. Karşıya da yapalım bir tane. Ki nasıl yapacağız eşit mi ki? Şuradan itibaren yapacakmışız. O zaman şurası tamam. Eşit yaptık. İlk birinci kat. Kaç blok? 4 blok daha. Ardından iki kat daha abi. Süper, tamam. Yedek kulübesini yapalım ilk önce be. Şöyle.
Şöyle burası da aslında burayı seyirci yerde yapabilirim ya. Yani 4 çıktık lan. Neyse devam edelim şuradan. Harbi lan seyirci yerleri bura mı olsa ne olsa. Bence seyirci yeri abi burası olsun. Çok güzel oldu. Seyirciler evet burada oturuyor. Ha, buraya bir kat daha mı çıkacağız? Abi Tool'dan full yazmamış. Ha, yanlış yazmışız. Şöyle güzel, tamam. Arkadaşlar seyirci yerlerini de bitirdik. Şöyle bir seyirci yeri oldu. Buradan izliyorlar işte maç. Şöyle maçı izliyorlar işte. Biraz daha bir blok daha büyütebilirim. Bir blok oradan, bir blok da buradan büyütebilirim. Tamam. Şuradan da büyüttük mü? Eşyalarımızı Gmod'dan çıkacağız. Bunu niçin yaptım? Bize bir yarar veya zarar olmayacak. Yani süs diye, yani build olarak yaptım. Şöyle güzel. Arkadaşlar benim saham böyle oldu. Güzel olduğunu düşünüyorum. Şuraları abi, şuraları kapatalım mı lan? Şöyle kötü gözükmesini istemiyorum. Şöyle sahaya çıkmamaları için. Bir de demirlik çekeceğim. Ondan sonra Gmod'dan çıkacağım. Sahamıza son olarak göz atacağız. Ardından birkaç tane sandığımızı düzenleyip videomuzu bitiririz. Güzel, bitti. Şurası zaten iyi. Bakayım. Evet. Demirlik atalım hemen. Demirlik atalım şuradan bir. Aa, demirlik nerede ya? Yani şuradaymış. Güzel. Aslında bu sahanın ortasında böyle oldu mu ki? Neyse çekelim. Ağzına tükürürüm he. Hadi bakayım. Bura böyle oldu. Korner yerinin yanına yapıyoruz direkt. Zaten videoyu da birazdan bitireceğim. Şöyle abi niye yapamıyorum? Ha tamam. Çok iyi iş koymak lazım da o da zor ya. Tamam. Şuralarda bari bir kat daha çıkalım.
Kalenin direkt arkası zaten burası, biliyoruz. Kalenin direğini oradan. Öyle de kaç iki katlı. Abi bayağı zor geçti bu bölüme. Biz tabii kıza istiyoruz ama bir blok şeyine yapalım. Aynen. Şöyle bugün çok güzel bir gün oldu nedense güzel. Şuralarda yapalım arkadaşlar, videomuzu bitirelim zaten, video bayağı olmuştur. Oldu daha doğrusu. İyi. Tamam abi şöyle. Ağzına tükürürüm ama bu demirlikler ne kötü bir şey. Bunu koymak ölüm ya, yemin ediyorum. Bakın öldüm bunları koyana kadar. Üf, sıcak bastı yemin ediyorum. Orada biz burayı eşit yapmamışız mı? Evet, eşit yapmamışız abi ama salla gitsin. Kim anlayacak ki? Zaten tek başımayım. Ben mal mıyım ya? Yuh aslında. Aynen aynen. Aynen doğru yapmış. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ağzına tükürürüm. İstemiyorum tamam ya. Abi çıkar mısın şundan, gözünü seveyim. Lütfen. Abi. Çık şundan. Allah Allah. Abi niye çıkmıyorsun ya? Ağzına tükürdüm gerizekalısı ya. Şuraları da yapacağız. Kalenin direkt kale arkasına çekiyoruz. Sur gibi. Ha, bir blok şuradan o zaman. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi şunları game mode'dan çıkacağım, atacağım. Videomuzu bitireceğiz. Evet, bitti sahamız. Güzel. Güzel bir saha oldu. Tamam, güzel. Tamam, saha bitti abi. Şimdi bunları lava atacağım. Şuradan lava alayım game mode'dan tabii. Şuraya bir çöp kutusu mu yapsak? Yapalım bari. Şöyle doldur abi, tamam. Şimdi bunu at. Bunu at. Bunu at. Abi onu atamadım mı ya? Neyse şunları da atalım, videomuzu bitirelim. Dedim ki 20 dakika çekeceğim söylemiştim. Hadi geçmiş olsun. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, artık sahamız da bitti.
G modla hiçbir işimiz kalmadı artık yani G mod 0'ı aldım hatta. Abi gördünüz mü ya? Efsane ya. Orada benim üstümde her set varmış. Tamam, çıkardım onu. Efsane saha değil mi ya? Ben altı noktasını yapmamışım ama yapacak yerde yok zaten. Neyse salla gitsin. Güzel bir saha oldu. Bayağı emek verdik. Ama birkaç daha iş yapabilirim. Şu chestlerin düzenini yapabilirim sanırım. Ki onun içinde inek kesmem gerekiyor ki. Abi bana illa şu ineklere büyümüş inekler. İyi bana madem. Şöyle biraz kesebiliriz. Tabarap tap. Allah, inek kalmadı. İnek kalmadı. İki tane kalsın, onları çoğaltırız sonra. İneklerin hepsini katlettik. Bu bize bayağı bir deri sağladı. Yünler de büyümüş. Yumurtaları da alırız. Çok güzel abi. Bu bölüm çok güzel bir bölüm oldu. Yani düşünüyorum arkadaşlar. Diamond zırh sonradan yaparız yani. Sıkıntı yok yani. Şu anda benim diamond zırhım zaten olduğu için arkadaşlar hiç sıkıntı yok da şunları bize varmış biraz. İyi madem biraz koyalım. Odunlar buradaymış abi. İyi odunları bir aha sanki çok var ya, Allah Allah. Bir time seçecek abi, gece olacak birazdan. Havaya bakılırsak anlar. Bir dahaki bölümde şu tarlayı toplarız. O zaman öyle yapalım. Full stick yaptım. Şunu yapacaktım. Ha, bayağı da var lan 17 tane aslında. Ağzına yanlış yaptım. Odun yok mu bizde ya? Tarlaya bakalım. İyi. Hepsi büyümüş de artık bunu bir dahaki bölüm. Ha, bir tane iki tane büyümemiş sadece. Bunları bir dahaki bölüm arkadaşlar artık. Odun yok mu ya? Abi bunda var ya, odunlarım biri çalıyor. Yemin ederim. Odun her dakika kaybolur mu ya abi? Böyle salaklık olabilir mi? Gerizekalı mı bu oyun ya? Burayı lan atalım şuradan bir. Sandık yapalım hemen. Şuradan sandığımızı yaptık. Güzel. Süper. Şimdi o sandıkları yapalım. Ardından koyunların yünlerini alalım. Sonradan yumurtalarını alalım tavukları. Allah bölüm de uzuyor ama neyse sıkıntı yok. Neyse bir dahaki bölüm bu yarım saat olursa arkadaşlar ya da yarım saat değil. Şimdi videoyu bitireceğim. Video birden kapanırsa ben kapattım. Yanlış mı koydum lan? Şöyle güzel. Tamam. Şundan bari bir taş koyalım. Bir dahaki bölümümüzde sandık düzenlerini yapacağız. Koyunların icabına bakacağız. İzleyeceğim. Teşekkürler. Ama kesinlikle yine buradan devam edeceğiz. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.